WOLVOX ERP programı seri lot işlemleri. Seri lot işlemlerini kullanabilmek için öncelikle izleme tipini belirlememiz gerekiyor. Bu işlem için yetkili menüsünden ayarlar ve genel ayarlar alanına geliyoruz. Karşımıza açılan ayarlar ekranından stok ayarları alanına gelerek seri lot için izleme tipini belirliyoruz. Bu alandan fatura irsaliye ve benzeri modüllerde seri lot hareket girişi yapılmadan işleme devam etme seçeneğini işaretleyebilir. Fatura irsaliye ve benzeri modüllerde seri lot, limit ve son kullanım tarihi kontrolü yap seçeneklerini işaretleyebiliriz. Bu seçeneklerin işaretli olması durumunda program belirtilen modüllerde gerekli kontrolleri yapacaktır. Seri numarası ile lot arasındaki en büyük farklardan bazıları seri numarasının ürüne özel ve bir adet veriliyor olmasıdır. Lot ise birden fazla stoğa aynı anda verilebilir. Bunun yanı sıra lot hareket girişi yapıldığında program ürün giriş ve çıkışları lot numarasına göre yapacak ve size karşılığında net bir maliyet hesabı oluşturacaktır. Seri lot girişini program içerisinde fatura, irsaliye ve benzeri modüllerden yapabileceğimiz gibi seri lot hareket girişi alanını kullanarak da gerçekleştirebiliriz. Öncelikle seri lot hareket girişi yapacağımız stoğu belirleyelim. Bu alanı kullanarak yaptığımız girişler stok hareketini herhangi bir şekilde etkilemeyecek, ancak seri lot bakiyesinde artışa veya düşüşe sebep olacaktır. Ürüne ait seri lot girişi yapmak için seri lot alanına girerek lot veya seri numarasını yazmamız gerekiyor. Ürünün ana seri numarasını, hangi cariden alındığını veya hangi cariye çıkış yapıldığını, miktarını, giriş veya çıkış türünü, hangi depoya giriş ya da çıkış yapıldığını seçelim. Ana stok hareketi alanına seri lot numarasını bir stok hareketine bağlayacaksak hangi stok hareketine bağlamak istediğimizi belirleyelim. Özel kod alanına harekete ait bir özel kod bilgisi yazabilir, işlem tarihini, garanti tarihini ve varsa son kullanma tarihini yazabiliriz. Gerekli alanları doldurduktan sonra kaydet butonuna basalım. Bu alanda dikkat etmemiz gereken bir nokta, ana stok hareketi seçmediğimiz sürece program maliyet hesaplamalarında yanıltıcı olabilir.
Yukarıda yer alan butonlardan Seri No Bakiye butonundan üzerinde bulunduğumuz stoğun seri no bakiyelerini görebilir. Toplu giriş butonundan birden fazla seri numarasını girebilir. Eski hareketler butonundan ise üzerinde bulunduğumuz stoğa ait eski seri no hareketlerini görüntüleyebiliriz.